Herkese selamlar, sevgiler. Bugün sizlerle kavurma tarifi paylaşacağım. Lokum gibi evde kavurma nasıl yapılır tüm detaylarıyla bu videoda bulabileceksiniz. Buyurun hemen detaylı tarifimize geçelim. Kavurmayı yapacağımız sacımızı ateşe alarak ısıtalım. İçerisine 3 çorba kaşığı kadar sıvı yağ gezdirelim. Ve ardından 50 gram kuşbaşı halinde doğranmış olan kuyruk yağımızı yağın içerisine alarak kızartalım. Eğer tercih etmiyorsanız kuyruk yağı kullanmayabilirsiniz. Direkt kızgın yağın içerisine etinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Ben kuyruk yağını kavurmalara çok yakıştırdığım için, lezzetini doruklara çıkardığını düşündüğüm için kuyruk yağını birazcık yakıyorum. Yeteri kadar yağı erittim. Şimdi üzerine kuşbaşı doğranmış yarım kilo antrikot etimi ekliyorum. Et seçiminiz de çok önemli arkadaşlar. Yumuşak bir et tercih ederseniz çok daha rahat bir şekilde pişireceksiniz ve lezzeti daha güzel olacak. Gördüğünüz gibi etimi aldım. Şimdi tekrardan bir karıştırıyorum. Öncelikle kendi suyunu salıp çekmesini bekleyeceğim. Bu şekilde karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp suyunu salmasını sağlayacağım. İlk aşamada kapağını da kapattıktan sonra bu şekilde suyunu salacaktır. Suyunu çekinceye kadar, şöyle hafif kızarmaya başlayıncaya kadar kısık ateşte kapağı kapalı şekilde pişirmeye devam edelim. Suyunu çektikten sonra şöyle bir kontrol edelim. Eğer hala etimiz sertse su ilavesi yaparak pişirmeye devam edelim. Benim etim yeteri kadar pişmediği için şimdi bir su bardağı sıcak su ekledim. Yine kapağını kapatarak kısık ateşte pişirmeye devam edeceğim. Su ilavesini muhakkak sıcak su olarak kullanın. Etinizi sertleştirmemesi için soğuk su eklemeyin arkadaşlar. Sıcak suyu ekledikten sonra dediğim gibi kapağını kapatıyorum. Ve suyunu çekinceye kadar tekrardan pişirdim. Gayet güzel bir şekilde pişti. Şimdi kızarmaya başladığı noktada içerisine bir çorba kaşığı tereyağı ekledim. Tereyağıyla birlikte etleri kızartacağım. Kapağını kapatarak tekrardan arkadaşlar. Çünkü et kızarırken biraz patlayacaktır. Etrafa sıçrayacaktır. Tekrardan kapağını kapatacağım. Öncelikle tereyağının ardından tuz atmayı da unutmayalım. Hemen bu aşamada tuzunu da ekliyorum. Ete genelde kaya tuzu tercih ederiz. Ancak bu şekilde ben normal iyotlu tuz ekledim. Ekledikten sonra tekrardan bir karıştırarak kapağını kapatacağım. Mis gibi kokular eşliğinde kızarmış kavurmamız artık servise hazır. Hemen sunumla devam ediyorum ben. Ben bu şahane kavurma tarifimi pilav ile taçlandırdım. Sade basmati pirinçle hazırlamış olduğum pilavla sunumumu yapıyorum hemen. Tarifimi bu aşamaya kadar izleyen herkesten videoma birer beğeni rica ediyorum arkadaşlar. Daha fazla et yemekleri tariflerimi de göz atmak isterseniz buraya bıraktığım oynatma listesine tıklayabilirsiniz.
Bu nefis tarifin yanına buz gibi bir ayran veya cacık çok yakışacaktır. Ben bugün tercihimi cacıktan yana kullandım. Gördüğünüz gibi efsane oldu arkadaşlar. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.